Bizim için e, çok önemli bir karşılaşmaydı. Özellikle iç sahada oynadığımız ikinci karşılaşma. E, geçen hafta talihsiz bir şekilde son dakikalarda üç puanı kaçırmıştık. Oyun olarak e, çok iyi oynadığımız ve çok üstün olduğumuz bir maçtı. Aynı e, geçen hafta da söyledim. Bizim için önemli olan futbol, oyun, skorlar zaten gelecek, onu biliyoruz. Oynadığımız oyunu biz geliştirmek istiyorduk. E, bugün maçın başından sonuna kadar tamamen sahada üstün olan, istediği her şeyi yapan bir takım görüntüsündeydik. En güzel şeylerden biri bizim kendi bir oyun sistemimiz var. Oyun sisteminin içinde e, öne de geçsek devamlı golü kovalayan bir takım olmak. E, bunu bugün özellikle maçın ikinci yarısında çok fazla yaptık. İlk yarısında da pozisyonlarımız var. Maçın geneline baktığımızda dört iki kazandık ama çok daha farklı bir skor çıkabilirdi. E, skordan da ziyade oynanan oyun bizi çok memnun etti. E, giren çıkan e, bütün oyuncular e, sahaya yüreklerini koydular. Onun için onlara teşekkür, bütün oyuncularımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii burada e, ilk galibiyetimizi aldık. E, bu galibiyeti taraftarlarımıza armağan ediyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Maçtan önce bize inanılmaz güzel bir gösteri sundular. Bizi buraya stada getirdiler. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Kendileri yoktu ama ruhlarıyla bizimle birlikte stada geldiler. E, bu galibiyeti de onlara armağan ediyoruz. E, sadece bir maç kazandık e, ama çok ihtiyacımız olan e, bir galibiyeti aldık. Bundan sonrası e, oyunumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Eksiklerimiz var mı? Var. E, yaptığımız hatalar var mı? Bunları da çok fazla çalışacağız. Ama biz e, oyunun ikinci ve üçüncü bölgesiyle alakalı e, çalışmamızı daha fazla yapacağız. E, maçın geneline baktığımızda da hak eden bir Amedspor takımı vardı. Hak ettik, galip geldik. E, Sivasspor takımı bu ligin iyi takımlarından biri. E, onlar da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. Bütün oynayan, oynamayan, bizimle birlikte olan, yüreğiyle birlikte olan herkese de bu galibiyeti armağan ediyoruz.